Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Türk savunma sanayinin yeni gücü insansız kara aracı alpar ilk kez yurt dışında boy gösterecek. Türkiye'nin global kara sistemleri üreticisi Otokar, bugün Fransa'nın başkenti Paris'te başlayan ve yirmi bir Haziran'a kadar sürecek olan Avrupa'nın en büyük savunma sanayi fuarı Eurosatory iki bin yirmi dört'e yedi aracı ve kule sistemleriyle katılıyor. Türkiye'nin ilk ağır sınıf insansız kara aracı alpar da bu fuarda sergilenecek. Türk savunma sanayinin önde gelen askeri kara aracı üreticilerinden Otokar, fuar kapsamında ağır sınıf insansız kara aracı Alpar'ı yurt dışında ilk kez tanıtacak. Türkiye'nin insansız olarak tasarlanan ilk ağır sınıfı kara aracı on beş ton azami yüklü ağırlığa sahip alpar, seri hibrit elektrikli tahrip ve altyapısıyla tamamen sessiz görev yapabiliyor. Otokar ilk kez geçen yıl tanıttığı Alpar'a yönelik olarak geçen sürede mühendislik ve kalifikasyon test faaliyetlerine yönelik bir dizi çalışma yürüttü. Bu kapsamda araçta otonomi ve uzaktan kontrol alanına odaklanıldı. Bu alanda geliştirme ve test faaliyetleri gerçekleştirildi. Yürütülen çalışmalar sonunda sürüş kontrolleri ve algoritmaları geliştirilen Alpar'a otonomi alanında A noktasından B noktasına devriye ve öndeki aracı takip etme fonksiyonları, iki D ve üç D haritalama özellikleri kazandırıldı. Bu fonksiyonların ileri seviye geliştirilme faaliyetleri devam ediyor. Otonomi ve sürüş destek konularında alpar daima gelişime açık bir araç olacak. Teknoloji ve yürütülen çalışmalara göre Otokar aracın otonomi seviyelerini sürekli artıracak. Bu gelişmelerin dışında seri hibrit güç altyapısına sahip Alpar'ın yol ve arazi ortamlarındaki mobilite testleri devam ediyor. Bu testler yüksek gerilime sahip batarya verimliliğini, güç tüketimlerini ve araç menzilini, elektrik motor verimliliklerini ve optimizasyonlarını içeriyor. Aracın kontrol edildiği uzaktan kontrol birimi ünitesinde de kullanıcı kontrolünü kolaylaştırmak, daha etkin hale getirmek ve durumsal farkındalığı artırmak adına geliştirme faaliyetleri devam ediyor. Otokar, Alpar'la teknolojik yenilikleri takip ederek Türk savunma sanayine en ileri seviyede yenilikçi bir çözüm sunmayı amaçlıyor. İnsansız araçların askeri amaçlarla kullanımına yönelik olarak savunma sanayisi gelişmiş, modern ordulara sahip ülkelerde çeşitli çalışmalar yürütülüyor. Muharebe sahasının her zaman insan kararını gerektiren koşullara sahip olması nedeniyle bu durum otonom sistemlerin birebir insanların yerini almasının mümkün olmadığını ortaya koyuyor. Ancak alpar gibi araçlar tehlikeli görevlerde personeli korumak için büyük avantaj sunuyor. Bilinmezliğin yüksek olduğu veya insan için zararlı olacak kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer tehdidi gibi pek çok riski barındıran görevde askeri korumak amacıyla bu sistemlerin yaygın olarak kullanılması öngörülüyor. Yapay zeka ile insan hatasını en aza indirecek devriye gözetleme gibi rutin görevlerde de insansız sistemlerin gelecekte ön plana çıkacağı değerlendiriliyor. Otonom sistemlerin uzak gelecekte ise tank takımlarında kanat tankı olarak görev alması bekleniyor.